Bir şey söyleyeceğim. Sonunda bu boyutta bir amiral gemisi yaptılar. En iyi telefonlar her zaman böyle kocaman kocaman boyutta oluyor ya. Vivo X200 FE bu boyutta görebileceğiniz en iyi telefonu yapmış. Ha nesi iyi derseniz de her şeyden önce kamerası. Burada Zeiss gibi dev bir markayla işbirliği yapılmış ve 50 megapiksellik ana kamerasıyla efsane çekimler yapabiliyorsunuz. Hatta Fuji'nin en çok kullanılan 3 filtresini de entegre etmişler. Bu sayede çekimleriniz daha profesyonel hale geliyor. Aynı zamanda yine 50 megapiksellik bir telefoto kamerası var. Bu fiyat bandındaki neredeyse bütün telefonların önünde. Ekrana geldiğimizde ise 6.31 inçlik bir boyutta ve burada da Zeiss profesyonel ekran kullanılmış. 5000 nitlik bir parlaklığa kadar ulaşabiliyor. Bataryaya baktığımızda 6500 mAh'lik dev bir boyut görüyoruz. Bunu denemek için yarım saat oyun oynadım ve hem şarjı çok gitmedi hem de sıcaklığı çok yükselmedi. Tabi ısınmama konusunda MediaTek Dimensity 9300 Plus gibi iyi bir işlemcinin olması da büyük bir artı. Artık telefonlarda yapay zekada bayağı konuşuluyor bildiğiniz gibi. Vivo X200 FE ise hem fotoğraf tarafında sihirli silgi, görüntü genişletici ve yansıma silme gibi özelliklere sahip, hem de Gemini Asistan, Circle to Search ya da canlı metin çeviri gibi verimlilik odaklı özellikleri taşıyor. Yani anlayacağınız Vivo X200 FE bir amiral gemisi olmak için bütün özelliklere sahip. Böyle bir telefon arayan arkadaşına bu videoyu göndermeyi unutma. Ürünün linki profilimde, uzun incelemesi ise YouTube kanalımda. Daha fazlası için takip et. Görüşürüz.